Ansızın Emre'nin telefonu çalıyor. Kim arıyor ya? Alo.
Merhaba Emre, nasılsın?
İyiyim, siz kimsiniz?
Ben El Halifi, yarın seni Fransa'ya görüşmelere bekliyorum.
Tamamdır, teşekkürler. İşte bu be! Gidip bir bavulumu hazırlayayım. Saat kaç ya? Havaalanına gideyim. Belki yetişemem. Otobüse geç kalmam ya inşallah. Of, uçağa bineyim. Yerime oturayım. Başkan da işini biliyor. Business class almış. Of, uçaktan inme zamanı geldi. İneyim. Başkan umarım buradadır. Bekletmez beni. Başkanım.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Hocam şimdi nasıl yapacağız? Bir kulüp yerine geçeceğiz galiba.
Evet.
Tamamdır hocam. Hocam bu sene projeniz ne? Antrenmanlar nasıl olacak?
Önceki sezon çok kötü bir sezon geçirdik. Bu sezon şampiyon olmamız lazım.
Hocam elimden geleni yapacağım.
İnşallah.
Başkanım ben artık gideyim. Çok uzatmayalım. Hadi görüşürüz hocam.
Tamam, görüşürüz.
Hocam da ne kral hoca ya. Ev bile tuttu. Mutluyum. Fransa'ya transfer edildim. Umarım bu sezon çok güzel geçer. Emre'nin Paris Saint Germain'le ilk antrenman günü. Ah, antrenman günü. Geç kalmayayım. Merhaba hocam.
Merhaba Emre.
Hocam ilk antrenmanıma çıkıyorum. Umarım güzel geçer.
Güzel geçer geçer.
İnşallah hocam.
Evet çocuklar, şimdi ilk antrenmanımızda çıkıyorsunuz. Koşu. Bak koşu, ısınma, pas, şut. Ondan sonra bitiriyoruz.
Tamam hocam.
Ondan sonra belki maç yaparız.
Tamam hocam.
Evet çocuklar, şimdi şurada ikili sıraya geçin. Koşuya başlıyoruz.
Hocam başlayalım mı?
Başla. Böyle devam, böyle devam.
Gel hocam. Evet. Şimdi ısınmaya başlayın. Evet çocuklar, şimdi pas ve şut antrenmanı.
Tamam.
Emre geç. Emre şimdi Barcola'yla pasa başlayın. Ben sol ayağım. Evet çocuklar, şimdi şuta geçiyoruz.
Hocam başlayalım.
Vur. Çok iyisin.
Hocam.
Vur. Çok iyisin. Evet çocuklar, şimdi şutu bırakın. Maça geçiyoruz.
Hocam.
Geçin. Evet, önceden takımları hazırladım. Geçin. Emre. Tamam, çok iyisin. Aldın. Verdin.
Sakin, sakin. Araları temiz oyna.
Evet Emre. Ya. Pas pas. Emre. Vurdun. Çok iyisin. Evet çocuklar, antrenman bitti. Evet çocuklar, haftaya maçımız var Lyon'la. Hafta sonuna kadar antrenmanlarımız devam edecek. Dağılabilirsiniz.
Tamam hocam, sağ olun. İlk antrenman güzeldi. Zaten Lyon'la da maçımız var. İyi dinleneyim. Haftaya kadar antrenmanları aksatmamaya dikkat etmem lazım. Maç günü 17.00. Maça gitmem lazım. Umarım güzel bir maç olur. İlk maçımdan 3 puan almak istiyorum. Hocam geldim.
Ha, Emre. Ha.
Maç için erken gelmeye çalıştım.
Tamam, şimdi hemen antrenmanlara başlıyoruz.
Tamam hocam.
Evet çocuklar, şimdi ısınmamızı yapacağız. Bakın, çok önemli maçımız var. Kazanmak istiyorum.
Tamam hocam.
Bakın, hepinize çok güveniyorum.
Tamam hocam.
Bu maçı alalım. Evet, başlayalım. Emre. Sakin. Al.
Yedik ya.
Yes be. Gönder.
Of ya, yedik.
Emre kaç. Vurdun. Çok iyisin ya.
Yeah! Ah hocam bastı ya.
Faul.
Yes be! Helal olsun.
Ah. Ah. Bir şey yok ya.
Oh. Yes be.
Penaltı.
Yes! Yes! Kazandık!
Emre gel buraya. Hat-trick yaptın. Top sen aldın. Evet çocuklar. Çok iyi oynadık. Yendik. Emre çok iyiydin. Hat-trick yaptın.
Tamam.
Evet. Dağılabilirsiniz.
Bugün ne güzeldi. Hat-trick yaptım. Topu da aldım. Dinlenmek istiyorum. 12. hafta deplasman Monaco maçı. Monaco maçı var, gideyim. Umarım bu maçta güzel geçer. 3 puan alırız. Hocam.
Emre.
Ne geldim?
Evet. Yine çok önemli maçımız var. Antrenmanlar gene sık. Evet, şimdi başlayacağım antrenmanlara. Hadi ısınmaya. Hadi hemen hemen hemen. Evet. Şimdi maça çıkıyoruz. Evet, hemen geçin. Hemen santraya. Emre. Sakin. Sakin fazla tek pas yapma.
Oyna.
Kale. Hayır.
Hayır.
Emre. Attır öne.
Yes.
Çok iyisin.
Evet çocuklar, yine çok iyi oynadınız. Emre, güzel oynuyorsun. Evet, dağılabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı.
Bir galibiyet daha aldık. İki maçta 4 golüm var. Şanslıyım. Dinlenmek istiyorum. Şampiyonluk maçı rakip Lille, Paris'in kazanması lazım. Maça geç kalmayayım. Hocam.
Emre.
Geldim.
Isınmalara başlıyoruz hemen.
Tamam.
Hadi. İkili sıra koş. Evet çocuklar, maça çıkıyoruz. İyi oynayın. Sezonun son maçı.
Tamam hocam.
Hadi. Evet, yerlerinize, maç başlıyor. At.
Sakin. Koştun.
Yürü, yapma işte.
Gönder.
Orta. Attır.
Yes.
Çok iyi.
Takım dağıldı. Lille maçı 3-1'e getirdi.
Aa, aa.
Bir şey yok ya. Kalk. Hocam nasıl penaltı değil ya?
Emre Sarı. Çok itirazda bulunuyorsun. Penaltı.
Hocam. Yes.
Evet. Emre atarsın.
Haydi Dembele. Dakika 90, Paris'e gol lazım. Yes. İşte bu. Yes. İşte bu be takım. İşte bu.
Oo.
Yeah.
Evet.
Lig bitti. Emre 37 gol 7 asist yaptı. Ödül günü.
Evet. Altın ayakkabı Emre Görkemli. Şöyle verelim.
Arkadaşlar ikinci sezonumuz bu şekildeydi. Paris'e transfer oldum. Altın ayakkabı aldım. Hat-trickler yaptım. Sezonu kazandık. Kupa aldık. Çok güzel bir sezondu. Takipte kalın. Üçüncü sezon gelecek. Görüşürüz.